Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kumar oynanmasına razı değildik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile kumar oynanmasına da razı olmayacağız. İsrail'in azgınlığına, Güney Kıbrıs Rum kesiminin şımarıklığına, Yunanistan'ın Akdeniz'de, Ege'de kıta sahanlığı meselesi dahil münhasır ekonomik bölge iddialarımızı zora çok sokma hevesleri de dahil hiçbir oldu bittiye razı olmayacağız. Türk Dışişleri pozisyon alsın. İç politik gündemden kendi odaklanması gereken meselelere odaklansın. Ahmet Şara'nın Güney Kıbrıs Dışişleri Bakanı'nı Kıbrıs Dışişleri Bakanı diye ağırlamasına engel olsun. Buna engel olamıyorsa, ki olamadılar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'nı bayrağıyla ağırlatsın. Türk Devletler Teşkilatı'na yaptıklarını niçin yaptığını, yeni pozisyonda ne yapmaları gerektiğini hatırlatsın. Bu bir fiili durum oluşturarak Kuzey Kıbrıs'taki varlığımızı işgalci hüviyetine dönüştürecek oldu bittiye son verilsin. Bu tiyatroya engel olunsun.